Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız sahnenin ardından ise şu an ise baktığımızda bildiğiniz üzere Hudutsuz Sevda dizimiz iptal oldu. Hudutsuz Sevda'nın arkasından Halo dizisi çekilecekti. Halo dizisi devam sahnesi olacaktı. Halo da iptal oldu. Onun arkasından ise Yeraltı dizimiz gündemde. Evet, herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi olan Yeraltı dizimiz için son artık noktalara geldik. Devrim Özkan olsun. Bildiğiniz üzere Halil İbrahim karakterimiz de aynı şekilde, yani başroller artık yavaş yavaş belirmeye başladı. Onu da geçtiğimizde ise size şunu da bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Dizi içerisinde bol aksiyon dolu sahneler bizi bekleyecek. Onu da geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere zaten mafya dizilerinin oluşabildiği senaryolardan bir tanesi yine bir mafya dizisi gelecek. Ama bu dizi Hudutsuz Sevda'dan olsun. Yani bildiğiniz üzere Hudutsuz Sevda'dan daha daha üstün bir sahne beklenmekte bu dizi içerisinde. Bunu da size bilgilendirmesini yapayım. Yani kısacası baktığımızda ise Hudutsuz Sevda'dan daha üst bir düzey tutuluyor. Bu dizi bayağıdır zaten rafa kalkan bir dizi arasındaydı. Yani bu dizinin çekimleri bir nevi planlandı, projelendi, her şey yapıldı. Ama bu dizi rafa kalkmıştı. Kısacası Hudutsuz Sevda'nın en son izlediğimiz sahne, sezon finali sahnesinde artık biz onu final olarak izledik. Artık bu saatten sonra Hudutsuz Sevda gelmeyecek. Bunu da size bilgilendirmesi yapalım. Hani Hudutsuz Sevda iptal oldu, bir Halo geldi, bir Halo olayı da yazıldı. Halo'nun çekimleri de başladı. Ama başlamasının ardından ise tekrardan bir senaryo iptaliyle o diziler iptal oldu. Zaten şu an merak edenler var illa niye Hudutsuz Sevda başlamıyor veya Halo başlamıyor tarzında. Bunlar başlamayacak. Bunu da size şimdiden bilgilendirmesini ben yapmak istiyorum. Yani kısacası baktığımızda yeraltı olarak gündeme gelecekler. Yeraltı dizisi içerisinde Deniz Can Aktaş ile başrollerinde, Devrim Özkan ise ikinci başrol oyuncumuz olarak seçildi. Yani kadın oyuncumuz olarak seçildi. Zaten bunu da daha önceki fragman videolarımda söylemiştik. Ama olsun, biz yine yeniden bir söyleme gereksiniminde bulunalım. Bildiğiniz üzere dizi kadrosu yeniden bu eski usta oyunculara daha çok bir gönderme yapıyor. Niye gönderme yapıyor derken yani onları daha çok çağıracağını düşünmekteyim. Yani kısacası baktığımızda dizimizin kadrosu bomba bir şekilde ilerleme kat edebileceğini, yani Hudutsuz Sevda'nın kadrosundan olarak da Fikret karakteri olsun. Yani oradan hatırladığımız kadarıyla Fikret karakterine tekrardan kadroya dahil olabilecektir. Oğuz karakteri şu anlık net ve kesin bilgi yok ama Halil İbrahim ve Oğuz'un sahneleri herkes çok merak etmişti, sevmişti. Ben kısacası burada dizi içerisinde daha çok çağrıştırabileceğiniz isimler önererek yapıyorum. Yani Hudutsuz Sevda'dan alınacak oyuncuların Hudutsuz Sevda içerisindeki adlarını söylüyorum. Hani bunu da size bilgilendirmesini yapalım. Yani bu şekilde bir senaryo gerçekleşti. Ama benim açıma bakacak olursanız yani Halo dizisinde de olduğu gibi, yani Hudutsuz Sevda'da olduğu gibi Halo'yla bildiğiniz üzere Oğuz'u bence ayırmaları güzel olmadı. İkisinin çatışma sahneleri gerçekten güzeldi. Dikkat çekici bir sahneydi. Bu da izleyenleri tekrardan ekranlara yürüyordu. Ama şöyle bakmak gerekirse Zeynep karakterini ben de seviyordum aslında dizi içerisinde. Ama Yeraltı dizisinde Zeynep karakterine yer verilmemesi şaşırtıcı. Zeynep karakterinde has bir kitlesi var bildiğiniz üzere.
Hazel, yani kısacası Halo ile Zeynep'in acayip şekilde çok aşırı derecede seven bir kitle var aslında. Bu kitleye hitap etmek için bence Zeynep karakterinle tekrardan bir görüşebilirlerdi. Hani böyle bir sahnenin olması güzel olurdu bence. Sonuç olarak milletin kimisi, yani şöyle diyeyim. Bizim aslında halkımızda çoğunluk bir halkımız olarak demeyelim de, yani izleyiciler olarak bir Zeynep karakteri diziden ayrıldı. Zeynep karakteri diziden ayrıldı. Hani işte ben izlemem, ben yapmam tarzında çok aşırı derecede yorumlar aradık. Ve Zeynep karakteri diziden çıkmasın diye çok da aşırı derecede bir gündem olmuştu. Trend bir gündeme ulaştı. Yani bu sahneye ardından bakarak, yani ben olsam mesela, kısacası tabii ki de o anki durumları bilmiyoruz ama benim tahminimce yönetmenimizden iki karakteri tekrardan birleştirmesi efsane olurdu. Yani Hudutsuz Sevda bitmiş olabilir ama yeraltı karakterinde, yeraltı dizisinde tekrardan birleştirmeleri bence gerçekten güzel olabilirdi diye düşünmekteyim. Tabii ki de yönetmenimizin bu tarz olaylarda bomba bir şekilde taktikler oluyor. Zaten bildiğiniz üzere mafya dizilerinde zaten kendisi çok da önde gelen bir isimlerden bir tanesi. Ama bence de güzel bir dizi çıkarabileceğini düşünüyorum. Ama buradan da şunu da yanlış anlaşılma olmasın. Devrim Özkan'ın oyunculuğunu ben de çok seviyorum zaten. Gerçekten o oyuncumuz da çok başarılı bir oyuncu. Hani arasında sadece milletin sevdiği kitle var ya, o konuda düşünce yaptım. Ama Devrim Özkan'ın da tabii ki de bu başrol oyuncusuna hakkından gelebileceğini düşünmekteyim. Zaten Devrim Özkan'ın oynadığı dizilerden belli. Silah tutuşu olsun, dövüşme sahneleri olsun falan gerçekten çok iyi. Hani bu oyuncu da dikkat çekebileceğine inanıyorum. Ama benim açımdan soracak olursanız ilk oyuncu da başarılıydı. Ama hangisi olursa olsun önemli değil. Ama Devrim Özkan'ın olması da bence yine bir kadroyu bomba bir şekilde bir destek sağlayabileceğini düşünmekteyim. Çünkü oyuncumuz da gerçekten başarılı bir oyuncu. Yani kısacası baktığımızda dizi içerisinde bu tarz bir içerikler bizi beklemekte. Dediğimiz gibi lütfen de alakamıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kanalda olmak, video beğenmek, yorum atmak tam ücretsiz. Instagram adresimiz ali.tahtekin 2 ile, onu da Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Onu da geçtiğimizde ise diziler ve yeni bölüm fragmanları kanalımızda. Onu da bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yani kısacası çok da uzun hani anlatmaya gerek yok. Dizi içerisinde başrol oyuncuları kuruldu. Artık çekimler de yavaş yavaş başlayacak. Bu çekimlerin başlaması ardından ise zaten siz de güncel olarak bilgilendirmeyi tekrardan yapabileceğime emin olabilirsiniz. Zaten bu tarz içerikler çekiyordum. Yeniden ise bu tarz içeriklere geri döneceğim. Tabii ki de geri döneceğimiz anda da daha güzel bir sistem oldu, kurduk. Yani ekran olsun, tabii şunlar daha ayarlanmadı, arka plan olsun falan baya baya bir ilerleyen günler içerisinde ilerlemeler katacağız. Yeni bir arka plana geçeceğiz. Yeni fonlar derken yani sizler için daha kaliteli ve daha güzel videoları çıkarmaya devam edeceğim. Kanalda uzun bir süre bıraktım. Bu da kötü bir algoritma yarattı bizim için de. Lütfen videoya like atarak, bol bol yorum atarak şu algoritmada tekrardan böyle çıkarsak gerçekten çok iyi olur. Çünkü artık eskisi gibi çıkamıyorum. Bir de bu YouTube'un yeni özelliği var. HP yorumlar kısmında telefondan girenler görebiliyor çoğunlukla diye hatırlıyorum.
HP atarak da ücretsiz bir şekilde videolarımız öne çıkar. Bu da bize acayip şekilde bana yani desteğiniz olur. Gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi sizler ricalarım bunlar ama size şunu da bilgilendirmesi yapalım. Beni zaten tanıyanlar tanır, bilenler de bilir. Ben burada analiz veriyorsam boşuna analiz vermem. Söylediklerim çoğunluk olarak hepsi de doğru çıkmaktadır. Bak, çoğunluk olarak bilgilendirme yapalım. Sonuçta biz senarist, yönetmen falan değiliz. Ve biz de bunu sadece dizinin tadını kaçırmadan, spoiler içermeden sadece kendi analizimi ve kendi düşüncelerimi yorumlarını katıyorum. Bunu da size bilgilendirmesini yapalım açıkçası. Yani kısacası baktığımızda size şunu da bilgilendirmesini yapalım açıkçası. Yani beni takip ederseniz geride kalmazsınız. Dizi hakkında güncel bilgiler elime geldiğince kısa da olur, uzun da videolar olur. Size bu kadar da sıkmam. Hani sıkarak işte 8 dakikalık, 10 dakikalık videolar çok üretmiyorum. Üretmeyi de çalışıyorum açıkçası ama yani kısa ve özgeçmiş 1-2 dakikalık videolar da çekiyorum. Bu da yani kısaca size özetleyeceğim bir sahne olabileceğine emin olabilirsiniz. Bunu da size bilgilendirmesi yapalım. Yani kanala abone olarak, videoyu beğenerek, yorum atarak bana ücretsiz bir şekilde desteklerinizi sunabileceğinize emin olabilirsiniz. Tekrardan bir toparlama yapmak gerekirse Deniz Can Aktaş başrol oyuncumuz, Devrim Özkan ise kadın partner oyuncumuz olarak seçildi. Onu da geçtiğimizde ise dediğimiz gibi yeraltı dizisi mafya dizisi olacaktır. Bildiğiniz üzere yani mafyanın içinden olacak bir karakter olarak sahnelere gelecekler. Ve size şunu da bilgilendirmesi yapalım. Hudutsuz Sevda'da Fikret karakteri diziye dahil diye tahmin etmekteyim. Çünkü Fikret karakterini ayırabileceğini zannetmiyorum. Hudutsuz Sevda ise devam kararı almıştı. Ben Oğuz'un çıkma sahnesi şundan söyledim. Hudutsuz Sevda'nın devamında Oğuz'la görüşme sağlanmadı diye biliyorum. O yüzden dedim ama Oğuz karakterine gelmesi efsane olur. Sizce Hudutsuz Sevda'dan kimler gelse veya farklı dizilerden hangi oyuncular bu kadroya dahil olsa yeraltı dizisinde efsane bir kadro kurabiliriz. Bunları da yorumlarda sizi beklemekteyim. İşte diyen işte Deniz Can Aktaş zaten var da mesela o oyuncumuz gelse efsane olur. Veya işte şu diziden şu oyuncu da kadroya katılsa daha efsane bir bölüm olur diye merak ediyorsanız, yani söyleyebiliyorsanız yorumlarda bir yazın bakalım. Merak ettim millet hangi oyuncuların gelmesini istiyor. Bir görelim bakalım. Hem de buradan belki senaristlere bir sesimizi duyurabiliriz. Boş oyuncular varsa, çok istek olursa da yönlendirme yapabilirler diye tahmin etmekteyim. Her neyse çok da fazla uzun video tut da sizin canınızı da sıkmayayım. Yani kusuruma da bakmayın. Bayağıdır da video çekmiyordum. Biliyorsunuz zaten. Ara verdik, yeniden toparlandık. Bir şeyler oldu derken artık videolar gelecektir peş peşe. Tekrardan devam edeceğiz. Kanalın algoritmasını düzelteceğiz. Bunun için lütfen videoya like atarak, kanala abone olarak bana ücretsiz bir şekilde desteklerini sunabilirsiniz. Dediğim gibi çok da uzun videoyu tutmama gerek yok. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.